İnsanların çeşitli faaliyetleriyle daha önce de doğrudan bağlantısı olmayan deniz ya da okyanusların birleştirilmesi. Sevgili arkadaşlar, burada kastedilen kanallar açılması ve denizlerin işte birbirine bağlanması, daha önceden bağlantıları yok iken. Şimdi bu durum ekolojik dengelerde bozulmalara neden oluyor. İşte bu bahsedilen kanallarda tür geçişleri yaşanıyor. Hatta buna örnek işte zehirli bir tür balon balığı. Şimdi bunlar aslında tropikal türler. Tabii bu durum üzerinde küresel ısınmanın da etkisi var. Küresel ısınmaya bağlı olarak işte Kızıldeniz çevresinde sıcaklıklar artınca buradaki türler daha serin olan Akdeniz'in kuzey kıyılarına, yani ülkemiz kıyılarına gelmeye başladı. Hatta daha da ileride gelecekte bu türlerin Karadeniz'e doğru gideceği de iddia edilmekte arkadaşlar. Küresel ısınmanın olası e, senaryolarından birisi bu. Şimdi e, bu durumun ortaya çıkmasında işte Doğu Akdeniz'i ve Türkiye kıyılarına bu türlerin gelmesinde elbette Süveyş Kanalı etkili olacaktır. Şimdi arkadaşlar Panama Kanalı bir kere buraya çok uzak. Bir de şöyle bir durum var. Panama Kanalı'nda arkadaşlar tür geçişleri olmaz. Çünkü arada göl var. Yani e, tatlı su bulunuyor. E, Panama Kanalı'ndan geçen gemiler okyanustan işte göle aktarılıyor. Gölden daha sonra tekrar okyanusa aktarılıyor. Bir havuz sistemi var. Gemiler burada havuzlara alınır arkadaşlar, yükseltilir ve karşı kıyıda tekrar aşağı indirilir. Çünkü gölün seviyesi daha yüksekte. Yani arkadaşlar Panama Kanalı bu duruma neden olmaz. Korint Kanalı, şimdi Korint Kanalı Yunanistan ile Mora Yarımadası'nda işte İtalya'dan Adriyatik Denizi'nden gelen gemiler Ege kıyılarına daha kısa yoldan geçiyor. Fakat Korint Kanalı'nda sevgili arkadaşlar bir enlem farkı yok. Yani şöyle açıklamaya çalışalım. İşte şurası Yunanistan olsun. E, aşağısı Mora Yarımadası. Bu taraf Adriyatik Denizi, bu taraf Ege Denizi. İşte buradan gelen gemiler böyle aşağıyı dolaşmaktansa buradan daha kestirmeden geçiyor. Yani Korint Kanalı'nda bir enlem farkı yok arkadaşlar. Yani kuzey-güney doğrultuda değil. Yani burada kastedilen işte e, sıcaklık e, değişimine bağlı olarak işte tropikal türlerin e, Akdeniz'in kuzey kıyılarına gelmesinde Korint Kanalı'nın bir etkisi, bir rolü bulunmaz arkadaşlar. Korint Kanalı bütünüyle zaten Akdeniz'de bulunan bir e, kanaldır. E, dolayısıyla Bu duruma bir örnek değildir Korint kanalı. O halde yalnızca iki Süveyş kanalı bizim doğru yanıtımız olacak. Süveyş kanalı tam da bakınız Kızıldeniz ile Akdeniz'in arasında arkadaşlar. Kızıldeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlıyor ve bu duruma, yani bu tropikal balık türlerinin, zehirli türlerin Akdeniz kıyılarına geçişini sağlıyor Süveyş kanalı. Ee, Bu daha önce görülen bir durum değildi. Çünkü işte Süveyş kanalı yoktu daha önceden. Bakınız insan faaliyetleriyle daha önceden bağlantısı olmayan deniz ya da okyanusların birleştirilmesi, bu tanıma uygun olan arkadaşlar Süveyş kanalıdır. Doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır.